Minişler kamp yapıyor. Birinci bölüm. İyi seyirler. Üf, hadi gelin ya. Oyuncağımı da yanıma aldım. Maviş maviş. Neyse. Burayı da çimenlik yapmışlar. Buraları da toprak yapmışlar. Nasıl bir şey anlamadım vallahi. Neyse. Ton, tontiş yanına çekil de gelsinler bir zahmet. Üç, üf ya. Aç aç geldim ya. Çadırı sen kuracaksın. Çok büyük bir çadır aldık. iki metre gibi gözüküyor ama yüz metre açınca yüz metre gibi. Ya nereden çıkmış ya? Benim kuracağım. Arabada söyledin ya. Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Diğerleri nerede kaldı? Ya onlar geride kaldı. Ha ha ha, çok komik. Neyse. Şurada onları da bekleyelim de. Aa, karınca. Arkadaşlar karınca şu an arkadaşlarını arıyor. Diyor ki e, ben neredeyim? Öldürmek de istemiyorum. Ben bunu şimdi ne yapacağım? Peçeteyle de alamam. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Üf ya, ben üşüdüm. Pisi nerede kaldı? Kaç bölümdür ortada yok. Bilmiyorum. Ama boş verin. Kafamızı şişiriyordu. Neyse. Üf, kaç saattir beni bekleyin diye anırıyorum. Siz hala geliyorsunuz burada pisiyle ilgili konuşuyorsunuz en güzel kankamla. Hadi Kako, sen de artık bir şu çadırı bir kur. Üf, tamam kuruyorum ya. Acım, acıktım zaten. İyi arkadaşlar, biraz büyük mü? Yok yok, güzel de bizim bir tane daha arkadaşımız vardı sanki, pembiş pembiş. Onun ismi neydi? Hediye paketi. O neden gelmedi hala? Ortalıkta da gözükmüyor. Bilmiyorum. Boş verin. O da benim en güzel ikinci kankam. Üf, senin de herkes kankan. Evet, kankam olamaz mı? Neyse, ben çadırın içine giriyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın. Üf, ben diğer çadırı getiriyorum. Bu bayağı büyük ve ben sizinle uyuyamıyorum.
Getirdim getirdim. Şimdi bunları kim kuracak? Sen kuracaksın yani, ben kurdum. Yok ben kurmam. Sen kuracaksın. Ben kurmam. Üf tamam. Kuracağım. İlk şundan başlayalım. Neyse kurdum kurdum. Sonunda ya. Harbi ya. Ay bu da benimle gelsin. Neyse ben çadıra giriyorum. En güzel kankamı düşünerek. Evet. Üçümüz kaldık. Arkadaşlar bu hediye paketini bulmamız lazım. O bizim de arkadaşımız. Hem annesi onu görmezse bizi çok kötü yapabilir. Evet arkadaşlar. Hemen bir plan. Benim içeride bir tane ayıcığım olması lazım. Onu da alacağım yanıma. Korkarım korkarım. Şuradan. Burada olabilir. Evet burada. Aldım. Bu. Ne kadar yumuşak bir oyuncak. Neyse arkadaşlar. Onu şimdi aramayalım. Yarın sabah ararız. Hmm, Ben kalp taşla uyuyacağım. Siz ne yapıyorsunuz yapın. Üf, bir başımıza kaldık. Bir de sen oburluğunla. Bayağı da akşam oldu da. Şimdi yapabileceğimiz bir şey yok. Üf, Tontiş'te konuşturalım ya. Bizim akıl, akılımızdan daha iyi bunun akılı. Yapay zeka sonuçta. Çıkırt. Bize pisinin, ay pisi diyorum. Pisi diyorum hep. Bize hediye paketinin şeyini verir misin? Navigasyonunu. Şuradan soyadını yazayım. Kimlik bilgileri. Telefon numarası neydi ya? Heh. Şimdi aklıma geldi. Tamam, şimdi bize verebilirsin. Şu taraftan ilerleyin, sonra sağa dönün. Sonra dümdüz gidin, sonra sola dönün. Sonra dümdüz gidin, sonra sağa dönün. Sonra dümdüz gidin, sonra soldan sağa dönün. Sola gidin. Biraz üç yüz metre sonra sağa dönünüz. Ee, tamam da şimdi biz bunu nasıl aklımızda tutacağız?
Tamam. Gidin, ben sizi yönlendireceğim. Dümdüz gidin. Neyse. Hadi gidelim. Ayıcığını da burada unutmuş. İçeri burada bırakalım da sonra ağlıyor gibi. E, onu hemen oradan alır. <laughs> Ağlaya ağlaya. Ben bu oyuncağımı da bırakayım. Belki alır oynamak ister. Hadi gidelim. Evet. Bir dakika bir seslenelim. Hediye paketi. Hediye paketi. Hediye paketi. Kız hediye paketi. E, tamam duymuyormuş. Tamam hadi gidelim. Üf, burası da ne kadar eğlenceliymiş. Kız hediye paketi. Hediye paketi. Hediye paketi. Bu ses nereden geliyor ya? Aman bir şey olmaz. Na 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 na. Ay bir de müzik alabilir miyim? Müzik müzik. Dıpıs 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 dıpıs. Dıpıs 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 dıpıs. Dıpıs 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 dıpıs. Çok yüksek zıplıyor biraz da ya. Şuradaki eleman da kaç saattir bana bakıyor. Kardeşim bir sorun mu var? Kardeşim bir sorun mu var? Kız. Üf ne var be? Bir sorun mu var? Bana bakıyorsun da kaç saattir. Bir sorun yok. Kaçarsın maçarsın diye. He. Ben bundan asla kaçmam ki. Ben burada sıkılmam bile. Tıpıs tıpıs tıpıs. Burası da yumuşak bir de çok. Şunu da biraz elleyeyim. Çok yumuşak ya. Elime yapışıyor. Ben de biraz sıkayım arkadaşlar. Neyse. Bir dakika. Şurada oyuncak var, hem de Hello Kitty'li. Hello Kitty'li oyuncak. Hı. Bakayım. Çok güzel. Bunu en başa koyacağım. De bunları en baştan dizsem mi ya?
Hmm, neyse. Biraz da şurada biraz kestireyim. Bunlar da ne kadar yumuşak. Da şunların üstünde şöyle yapayım. Kız hediye paketi. Hediye paketi. Üf, yine sesler geliyor. Lütfen bir dinle. Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış yürü. Bir şey diyeyim mi? Neden onu orada bıraktım ki? O bize yol gösterecekti. Ya doğru söylüyorsun ya. Neden beni orada bıraktın? Bakın sağa dönün, sonra dümdüz gidin. Sağa döndükten sonra tekrar sağa dönün, sonra yine dümdüz gidin. Sonra sola gidin, gidin. Sonra orada o zamana kadar <laughs> akşam olabilir. O ses nereden geliyor? Uyusun sen. Ne? Üf. Bu bir uyutma şeyi olabilir. Ya bir şey olmaz ya. Bence de bir şey olmaz. Şu an hediye paketinin yerini gösteremiyorum. Şarjım yüzde bir. Kapanmak üzere. Üf, kapandı. Neyse biz buluruz. Gel, iş başa düştü. Biz bulacağız. Hmm, neden elini kesildi? Oha. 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 Hediye paketi. Hediye paketi. Kaç gündür görü göremiyorum seni. Neredeydin? Ne alaka ya? Ben seni tanımıyorum. Hediye paketi. Hediye paketi. Ankara'da duramıyorum. Deniz kızı mısın sen? Hediye paketi. Kaç gündür göremiyorum seni. Ya kimsin ya? Ben seni tanımıyorum. Lütfen içeri girer misin? Bir sana bir yemek yapayım. Beni de lütfen suya taşır mısın? Taşırım. Hmm, ne yapıyorsun? Ben seni tanımıyorum ya. Hediye paketi ismimi nereden biliyorsun? Havaya gidiyorum. Tekrar dönebilirim. İnşallah hediye paketini bulamazlar.